Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kolay mantı tarifiyle geldim. Kayseri mantısını aratmayan çok basit bir o kadar da lezzetli harika bir tarif oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine 2,5 su bardağı unumu alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzum ilave ediyorum. Ben bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Yumurtamı da ekledikten sonra suyumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurumu güzelce toparladım fakat bu yoğurma işlemi yeterli gelmedi. Hamurumun üzerini kapatıp şöyle bir 10-15 dakika dinlendirip yoğurma işlemine devam edeceğim. Hamurumuzu bu şekilde yoğurduğumuz zaman daha pürüzsüz oluyor arkadaşlar. Hamurum dinlenirken ben de iç harcımı hazırlıyorum. 200 gram kıymamı tabağımın içerisine aldım. Üzerine böyle ince ince doğramış olduğum bir adet küçük boy soğan ekliyorum. Üzerine birer çay kaşığı olacak şekilde kırmızı toz biber, karabiber ve tuzumu ekleyip güzelce yoğuruyorum. Baharat miktarını ve çeşidini damak zevkinize göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Bu tür hamur işlerinde hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Hamurumu iki eşit parçaya bölüp iki adet beze oluşturuyorum. Açma işlemine başlıyorum. Hamurumu açarken öncelikle cömert bir şekilde undan yardım alıyorum. Sonrasında çok un kullanmayalım. Evet, hamurum istediğim inceliğe geldi. Şöyle 1,5-2 santim kalınlığında açtım. Açmış olduğum hamurum üzerine hazırlamış olduğum kıymamdan bu şekilde küçük küçük aralık bırakarak yerleştiriyorum. Hamurumun sadece yarısına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu şekilde mantımı yapmaya devam ediyorum. Mantımın boş kısmını kıymaların üzerine kapattığım şekilde görmüş olduğunuz gibi elimle biraz bastırdım. Ve bir rulet yardımıyla bu şekilde kare kare kesiyorum. Ben iç harcımı hızlı bir şekilde yerleştirdiğim için kurum olmadı arkadaşlar. Hamurunuzda kurum olursa boş kısmını çok az bir suyla fırçayla ıslatabilirsiniz. O şekilde daha kolay yapışacaktır. Bu mantımızı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp pişirip gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Kayseri mantısını aratmayan harika bir lezzet oldu. Ne diyoruz, İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, bu şekilde bütün mantılarımı yaptım, hazırladım. Görüyorsunuz kenarlarında herhangi bir açılma olmadı. Şayet açılırsa kenarlarını elinizle bastırmanız yeterli olacaktır.